Oh be, ne güzel hava, tekneyle dolaşmak için ve balık tutmak için çok güzel bir hava. <laughs> Süper be, vallahi şuraya bakın, manzara da süpermiş ya. <laughs> Teknem de çok güzel ya, vallahi ördek tekne, bayılırım böyle teknelere. Şunun şirinliğine bakın, şunun tatlılığına bakar mısınız, ne kadar güzel. <laughs> Aha, vallahi süper ya. Biraz teknemle dolaşmaya başlayayım ben şöyle. Oh, hava da güzel. Allah, biraz da hızlanayım bakalım, biraz hız yapalım ya, değil mi? Allah çok güzel vallahi. Oo, denizin ortasındaki şey ne ya? Allah Allah, neler oluyor acaba burada? Aa, bu ne? Bu, Allah ne oluyor anam? O neydi be? Lan oğlum bana bir şey çarptı. Plakasını alın bana bir şey. Aha, o köpek balığı mı o? Anam. Abi kocaman köpek balığı. <laughs> Aha, Allah lan oğlum ben ne yapacağım? Aha silahım da varmış. Oğlum sadece koltukla kaldım lan. Teknemin sadece koltuğu kaldı. Allah'ım ya Rabbim, tekne paramparça oldu. Ya o kadar da para vermiştim. Allah'ım sadece koltuğu kaldı elimde. <laughs> Lan oğlum köpek balığı nereden çıktı ya? Anam kocaman da köpek balığıydı. <laughs> Nerede lan o? Anam hala etrafımda mı dolaşıyor? Nerede lan bu? Oğlum ben böyle kaldım lan, birisi bana yardım etsin. Köpek balığı saldırdı. Gençler. Gençler bana bir yardım edin. Ha, gelin. Ah. Allah razı olsun senden be. Allah razı olsun kardeşim benim ya. Vallahi Hızır gibi yetiştin. Bu köpek balığı nereden çıktı abicim? Ya ne güzel tekneyle dolaşıyordum ben. Hava da güzeldi. Balık bile tutacaktım ben. Allah ne oluyor lan? Lan, lan tekne batıyor. Anam oğlum bu tekneye ne oldu ki? Sen neye çarptın kardeşim? Bir dakika dur. Ana oğlum lan yardıma gelen tekne de battı. Bir dakika beni unuttun. Beni unuttun. Aa beni almadan gitti ya la. Oğlum suyun ortasında kaldım tek başıma. Anam köpek balığı gelirse. Anam nerede lan köpek balığı? Oğlum köpek balığı nerede? Lan oğlum biriniz bana yardım edin. Kaldım burada lan. Suyun içinde kaldım. Allah'ım. Bu tarafa doğru yüzeyim. Orada tekneler var. Oraya doğru gitmem lazım. Oğlum yüz yüz bitmedi lan. Bir türlü yetişemedim. Akşam oldu Allah'ım yarabbim. Gençler buradayım. Gençler buradayım. Help me. Help me. Help me. Yardım edin. La oğlum burada kaldım tek başıma. Anam köpek. Aa köpek balığı. Anam al sana. Al sana köpek balığı. Al sana. Al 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 al. Vallahi vurdum lan. Kaç defa da vurdum ha. Anam vallahi vurdum ölmüyor lan. Oğlum elimdeki silahla ölmüyor vallahi. Nerede lan? Oğlum şu bir dakika lan, beni de al, beni de al, beni de al, gitme. Aha gitti lan. Anam vallahi gittiler. Oğlum gene kaldım burada, tek başıma kaldım. Aman yarabbim. Ne yapacağım lan burada? Aha, Allah'ım köpek balığı var. Oğlum bu köpek balığı nereden çıktı ya? Allah'ım bütün zevkimi mahvetti ya. Allah'ım Allah'ım nerede bu? Suyun içini göremiyorum ya. Şöyle bir suyun içine baksam ben abi. Şöyle bir dalayım ben içeriye şöyle bir. Ha, oo. Anam aha köpek balığı orada vallahi gördüm. Anam. Ana aha geliyor. Anam geliyor lan. Aa, gelme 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 lütfen. Lütfen beni yeme. Nereye gitti lan? Oğlum göremiyorum vallahi, nereye gitti? Nerede lan bu? Suya bir dalayım şöyle bakalım. Aha orada. Seni gördüm. Seni hain köpek balığı, seni suyun içinde ateş de edemiyorum ki. Nereye gitti lan? Aa, oğlum. Birisi bana yardım etsin. Birisi bana yardım etsin. Kaldım burada böyle ben. Köpek balığına yem olacağım. Köpek balıklarına yem olacağım. Allah'ım niye geldim ben buraya? Teknemi de mahvetti ya. O kadar para vermiştim ben. Ne güzel de teknem vardı ya. Ördekten mördekten vallahi. Çok ciciydi ama hain köpek balığı paramparça etti. Az daha beni de yiyordu vallahi. Tekne. Ha vallahi bir tane tekne. Yardım edin. Yardım edin buradayım. Aha suyun üstünde zıplıyorum lan. Vallahi suyun üstünde zıplıyorum resmen. Gençler yardım edin buradayım. Buradayım. Birisi bana yardım etsin. Dur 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 dur. Lütfen orada kal. Dur gitme. Anam gitti ya la. Lan oğlum niye gidiyoruz? Beni burada bırakmayın. Aha köpek balığı orada vallahi. Anam. Abi inşallah bu tarafa gelmez. İnşallah bu tarafa gelmez. Gelme.
Orada duruyor vallahi. Hadi lan yirmi saniye kaldı. yirmi saniye daha direnmem lazım. yirmi saniye daha ölmemem <laughs> lazım. Geliyor mu lan? Oğlum iyice yaklaşmış bu. Anam. Gelme lan. Oğlum nerede bu? Nerede bu suyun içine bir dalayım bakayım, göreyim şöyle bir. Heh, bayağı uzakmış. Allah'tan bayağı uzak arkadaşlar. Oo, hadi lan altı saniye, beş saniye. Evet oğlum nefessiz kaldım. Nefesim bitti. Anam oksijensiz kaldım. Vallahi boğuluyordum az da arkadaşlar. Anam ah. Oh be vallahi bitti. Köpek balığı yenilmiş arkadaşlar. Aha ne oldu lan? Aa kazananlar. Oh evet. Ben kazandım. Tabii ki ben kazandım. yüz otuz beş puan almışım. Daha ne olsun be. Arkadaşlar bu oyunda köpek balığından kaçıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Köpek balığı da değil arkadaşlar. Kocaman megalodon bu. Megalodon anam. Anam vallahi tırstım ben. Evet şimdi köpek balığı seçimi yapılıyor arkadaşlar. Bakalım kim köpek balığı olacak? Ben mi olacağım acaba? İnşallah ben olmam ya. Ben köpek balığı olmak istemiyorum abi. Ha başkası oldu. Evet ben yine şirin teknemi seçeyim abiciğim. Yine aynı tekneyle devam edeceğim. Hadi bakalım. Evet bu sefer savaşacağım seninle. Hain köpek balığı. Gel bakalım. Evet arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım ben de bu köpek balığından kurtulmanın bir yolunu bulacağım. Savaşacağım onunla. Nerede bu? Nerede? Bu sefer saklanmayacağım. Onunla savaşacağım. Üstüne üstüne gideceğim. Ha vallahi gördüm. İleride gördüm, gel bakalım. Seni çirkin köpek balığı seni. Megalodon musun? Nesin? Anlamadım ki. Aha anam oğlum çok büyük lan, gitmesem mi? <laughs> Bir dakika bir tırstım. Şuradan bir ateş etsem vurabilir miyim bakayım, çok uzak. Biraz daha yaklaşayım. Al sana, al sana, vuramıyorum ki. Bir dakika vuramıyorum. Orada kal, orada kal. Evet dur orada. Evet. Vurdukça da puan alıyoruz arkadaşlar. Biraz daha yaklaşsam mı acaba? Oğlum niye bekliyor lan o? Acaba hain planlar içerisinde mi? Al bakalım. Al sana, al sana, al sana, al sana. Oğlum bayağı da vurdum, ölmüyor ki. Ölsene lan. Anam mermim bitti vallahi. Bir dakika roket atabilir miyim? Roketim de varmış abi. Şuradan bir roket sallayayım ben ona bakalım. Al bakalım sana roket. Al sana roket. Al sana roket. Al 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 al. Oğlum hiç ölmüyor lan. Gençler yardım edin oğlum. Biriniz el atın. Birkaç kişi daha ateş etmesi lazım. Niye oğlum ölmüyor? Hareket de etmiyor lan bu. Allah Allah hiçbir şey olmuyor. Ne oldu abi? Vallahi yendik. Ha vallahi öldürdük. Köpek balığını da öldürdük. Vallahi birinci oldum arkadaşlar. Süper. Kaç puan almışım abi ya? Gene yüz otuz beş mi iki yüz yetmiş mi bir şeyler almışım abicim. Sonuçta kazandık. Evet bu sefer yendim. Bu sefer yendim seni köpek balığı. Seni pis megalodon seni. Bakalım bir sonraki savaşta ne olacak arkadaşlar? Köpek balığı mı kazanacak yoksa ben mi kazanacağım? Neyi seçelim abi? Enfeksiyon çıkarma. Çıkarmayı seçelim bakalım. Neymiş bu çıkarma? Bir de ona bakalım. Evet şimdi köpek balığı seçiliyor. Yok ya ben beni seçmeyin lütfen, beni seçmeyin. Bu bölümü merak ediyorum, oynamam lazım. Evet çok güzel atlattık vallahi, hadi bakalım. Evet ben yine aynı silahımı ve teknemi seçtim abicim. Devam edelim.
Geliyorum komutan Roblox. Bu sefer seni yiyeceğim.
Evet silahımı da hazırlayayım abicim. Savaşa hazırım. Neredesin çirkin köpek balığı? Sanırım o ileride bir hareketlilik var. Oraya doğru bir gideyim bakalım. Arkadaşlar bu oyunu... Aa, bir dakika lan anam burada bir yerde vallahi. Aa çıktı lan. Allah anam vallahi orada. Ana birini teknesini dağıttı vallahi. Oğlum paramparça etti ya la.
Şuradan bir iki tane ateş edeyim arkadaşlar. Vuramadım ki. Allah nereye gitti lan? Suyun içine daldı vallahi. Lan oğlum benim altımda bir yerde mi yoksa? Neredesin lan? Aa, ana, ana buradaymış vallahi. Yanımdaki tekneye saldırıyor aman yarabbim. Aman yarabbim. Vur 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 vur. Vuramadım ki. Anam paramparça etti ya la. Anam gel atla. Atla kaçalım buradan çabuk. Atlayın gençler. Heh, Allah'tan iki kişiyi kurtardım vallahi. Topuk hemen buradan topuklayalım. Buradan uzak duralım abi. Allah. Nerede lan? Köpek balığı nerede? Ha orada vallahi. Gençler bakın bu sefer kaçmak istemiyorum ben ama. Yani sizi de riske atmak istemiyorum. O, o yüzden saldırmamız lazım. Bir dakika. Kaçmak bana... Allah bir dakika gel. Anam kaçın. Kaçın şimdi kaçın. Yedi mi lan beni? Anam oğlum paramparça etti lan beni. Vallahi paramparça etti. Arkadaşlar köpek balığı tarafından paramparça edildim. Öldüm. Bu sefer öldüm. Her zaman kazanacak değiliz ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> O zaman bu kadar yeter diyoruz arkadaşlar. Zevkli bir oyundu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.